Kurallar çok.
Speaking yok.
Sema Hocam, sana bir sorum var.
Evet, dinliyorum.
İngilizce konuşabilmek için gramer isimlerini bilmem ne kadar önemli?
Gramer isimlerini bilmen önemli değil. Elbette ki gramer öğrenmen gerekli. Fakat bunu nasıl öğrendiğimiz daha önemli.
E, Türkiye'de ne yapıyorlar? Bu grameri bir yazıyorlar bir başlığını, sonra bir bir şeyler cümle kurdurtuyor vesaire.
Evet. Aslında hatta grameri öğretirken değil, evet grameri pratikte doğru öğretiyoruz bu şekilde ama ne eksik? Kullanabilmek eksik. Evet, bilgi dolu, ne dedik biraz önce? Kurallar çok ama speaking yok, yani pratik yok. Dolayısıyla her şey nerede kalıyor? Teoride kalıyor.
Peki şimdi bana bir tane tense adı söyle.
Tamam, şöyle yapalım. Bana present continuous'ta bir cümle kur.
Şimdi mantık yürütüyorum. Mantığım doğru mu bakalım.
Hı.
Şimdi present dediğim zaman şu andan bahsediyorum.
Evet.
Continuous dediğimde bir şeyin hala devam ediyor oluşundan bahsediyorum.
Evet.
O zaman şu anda ne yaptığım mı?
Şu an. Evet.
Şu anda ne yaptığım? I'm drinking oralet desem present continuous mu kullan?
Evet. Evet. Present continuous bir cümle kurabildin.
Tamam.
Ama ne yaptın? Mantık yürüttün.
Hı.
Sen bunu bilerek değil, mantık yürüterek yaptın. Peki, biraz zorlaştırıyorum.
Challenge et beni. Challenge et beni.
Present, present perfect tense'le yap bakalım.
Şimdi tamam, şu an dedik ama perfect dediğim zaman yani mükemmel, harika, şimdi ne alaka diyorum kafamda.
Hı hı. Ne alaka? Evet, alakası yok.
Hı.
Evet, aynen öyle.
Ne alaka?
Hem mantık kuramadın hem de kullanırken zorlanıyorsun. Ama aslında bunu nasıl öğrendiğine dönelim şimdi İngiltere'de sen. Size böyle tahtaya bu kuralları yazdılar mı? Nasıl oldu bu süreç?
Annemle alışverişe gittiğimde öğrendim. Bir restorana gittiğimizde öğrendim.
Evet.
Oyuncaklarımla oynarken öğrendim.
Yani aslında doğal ortamında.
Doğal bir akı, evet doğal ortamında öğrenmiş oldum.
Evet, işte biz bunu simülasyonu yapamadığımız için Türkiye'de maalesef doğal akışta kalamıyoruz. O yüzden kitaplar, bilgiler, ezber. Dolayısıyla bu süreçte konuşma kısmına geçmekte ya çok zorlanıyoruz ya da hiç geçemiyoruz. Her şeyi anlıyorum, her şeyi biliyorum ama konuşamıyorum dediğimiz nokta işte burada başlıyor.
İşte kilit nokta. Ay.
Evet, aynen öyle.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Ezberleme ve kullan.
Fark et ve kullan.
Latest.
Latest.